Herkese merhabalar. Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar şiş örgüsü yapıyoruz. Yapımı son derece kolay. Mevsimlik özellikle yelekler, hırkalar yapabileceğiniz delikli bir model arkadaşlar. Yapımında şöyle orta kalınlıkta yün, bunlara uygun olarak da 3,5 numaralı şiş kullandım. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle şişime çift sayı olarak ilmeklerimi attım. Bir düz bir ters, birkaç sıra lastik olarak ördüm. Burada krem rengi ipimi de taktım. Şimdi örgümüzün arka yüzünde modelimizi yapmaya başlıyoruz. Renk geçişi olduğu için kenar ilmeğimi örerek başladım. Sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. Bakın arttırma yapmadım. Bir tane ters ördüm. Bir tane doluyorum ve tekrar bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, şöyle bir tane ters. Sıra sonuna kadar bir tane doluyoruz, bir tane ters örüyoruz. Örgümüzün ön yüzünde de modelimizi yapıyoruz. İlk başlarken arttırma yapmadık dolama. Bir tane ters örüp başladık. Şimdi sıra sonunda kenar ilmeğimizden önceki ilmeğimizi ördükten sonra hemen bir tane dolama yapıyoruz. Ve kenar ilmeğimizi tek olarak örüp sırayı tamamladım. Şimdi örgümüzün ön yüzünde modeli kuruyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonrasında doladığım ilmeği bırakıyorum. Yanındaki ilmeği bu taraftaki şişime alıyorum. Tekrar ilmeği bırakıyorum ve ikinci ilmeğimi de burada şişime aldım. Şimdi bu sol taraftaki şişime bu iki ilmeğimi alıyorum ve öndekini bu şekilde arkadakinin üstünden geçirip tekrar aynı şişimi alıyorum. Ve burada şimdi bu iki ilmeği düz olarak tek tek örüyorum.
Tekrar iki ilmeği şişime alıyorum. Doladığım ilmekleri bırakıp yine diğer şişime alıyorum ve öndekini bunun üstünden geçirip tekrar şişime takıp ikisini de düz olarak tek tek örüyorum. Aynı şekilde iki ilmeği alıyorum. Doladıklarımı salıp üzerinden atlatıp bu iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ikişer ikişer ilmeklerimize modelimizi yapıyoruz. En son yine iki ilmeğim var. Ona da aynı şekilde modelimi yaptıktan sonra kenar ilmeğimizi tek olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Bunu düz örelim. Şimdi örgümüzün arka yüzünü çeviriyoruz ve diğer renk ipimizi alarak devam ediyoruz. Burada renk geçişi olduğu için yine kenar ilmeğimi şöyle düz olarak örüyorum. Ve hemen sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane doluyorum, bir tane ters, bir dola, bir ters. Aynen bir önceki krem rengi ipimizle başladığımız gibi bir doluyoruz, bir ters örüp modelimizin zeminini hazırlıyoruz.
Başlarken bir ters örüp sonrasında doladık. Yine de burada bittiği zaman son tersimizi ördükten sonra bir tane dolayıp kenar ilmeğimizi örüyoruz. Ve yine örgümüzün ön yüzünde bir önceki sırada yaptığımız gibi hemen yine birkaç tane yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden alıp sıradaki doladığım ilmekleri salıyorum ve iki ilmeği aldıktan sonra yine diğer şişimi alıyorum. Yerlerini değiştirip düz olarak örüyorum. Hemen diğerine de yine aynı şekilde. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi ben nasıl durduğunu görmeniz adına kamera arkasında büyük parçamı hazırlayıp geliyorum. Bu da örgümüzün ilerlemiş hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece kolay, mevsimlik örgülerinizde kullanabileceğiniz bir örnek. Yumuşacık. Arka yüzümüz bu şekilde. Ve üreyen bir örnek arkadaşlar. Çabucak yapabilirsiniz. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.